Günaydın, günaydın. Mutlu hafta sonları hepimize kolaylığıyla, neşesiyle, ihtişamıyla. Bugün ben kimim, hangi büyük görkemli maceraları yaşayabilirim? Bugünün bana hediyeleri nelerdir? Soralım bakalım, neler mümkün? Hayallerimizin ötesindeki hayatı ve geleceği yaratıp yaşayabilmemiz için ben ve bedenim bu realitenin ötesindeki hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Hayallerimizin ötesindeki hayatı ve geleceği yaratıp yaşayabilmemiz için ben ve bedenim bu realitenin ötesindeki hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ve kontrol dışı, tanım dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, sonsuz kolaylıkta, neşede, ihtişamda yaşamak neye benzer? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir.